İnsanlık tarihi boyunca ölümsüzlük, yeniden doğuş ve hayatı uzatma arzusu en büyük hayallerden biri oldu. Bilim insanları yüzyıllardır bu sorunun peşinde. Bir insanın beynini başka bir vücuda nakledebilir miyiz? Bu fikir, hem bilim kurgu filmlerinin senaryosu oldu, hem de gerçek laboratuvarlarda denenmeye çalışıldı. Ama bu hayal, düşündüğümüzden çok daha korkutucu olabilir. Önce şu soruyu soralım. Beynimiz, kim olduğumuzu belirleyen şey midir? Kişiliğimiz, anılarımız, duygularımız, kararlarımız beynin içinde depolanıyor. Yani beynimizi başka bir bedene aktarmak, aslında bizi başka bir bedende yeniden doğurmak anlamına gelebilir. Ama bu iş sandığımız kadar kolay değil. Tarihte ilk ciddi beyin nakli denemeleri yirminci yüzyılda yapıldı. bin dokuz yüz ellilerde Sovyet bilim insanları köpekler üzerinde deneyler yaptı. Bir köpeğin kafasını başka bir köpeğin bedenine bağlamaya çalıştılar. Hatta bir süre iki kafalı köpekler yaşadı. Ama tabii ki bu canlılar uzun süre dayanamadı. Bunun ardından bin dokuz yüz yetmişlerde Amerikalı cerrah Doktor Robert White, bir maymunun beynini başka bir maymuna nakletti. Operasyon başarılı oldu ama maymun felçliydi. Vücudunu kontrol edemiyordu. Yine de gözlerini açabiliyor, sesleri duyabiliyordu. Düşünsenize, beyniniz çalışıyor ama bedeniniz size cevap vermiyor. Bu deney, insanlık için ürkütücü bir dönüm noktası oldu. Peki insanlarda bu mümkün mü? Teorik olarak evet. Ama karşımıza devasa engeller çıkıyor. Birincisi, sinir bağlantıları. Beyinle omurilik arasındaki milyarlarca siniri tek tek yeniden bağlamak neredeyse imkansız. Yani beyin yeni bedene yerleşse bile, bedenin kasları, organları beyinle iletişim kuramaz. Tıpkı kabloları yanlış bağlanmış bir bilgisayar gibi. İkinci büyük sorunsa bağışıklık sistemi. Yeni vücut, beyni yabancı bir organ gibi algılayabilir. Bu durumda vücut beynimizi reddeder. Bu, organ nakillerinde bile sık sık yaşanan bir problem. Düşünün, kalp veya böbrek naklinde bile reddedilme riski var. Beyin gibi karmaşık bir organı taşımak daha da tehlikeli. Ama asıl ürkütücü kısım şu. Diyelim ki beyin nakli başarılı oldu. O zaman ortaya çıkan kişi kim olacak? Eski bedendeki beyin mi, yeni bedene ait kimlik mi? Yani bedenin anılarıyla beynin anıları çelişirse ne olur? İnsanlık tarihinde kimlik, bilinç ve ruh tartışmaları hiç bu kadar korkutucu olmamıştı. Bazı bilim insanları, gelecekte yapay zeka destekli sinir onarımlarıyla bunun mümkün olabileceğini söylüyor. Nanorobotlar, milyarlarca siniri tek tek bağlayabilir. Ama bu gerçekleşirse, etik sorunlar devreye giriyor.
Bir milyarder, ölümsüz olmak için genç bir beden satın alabilir mi? Bu durum, insanlık tarihini tamamen değiştirebilir. Bugün hala beyin nakli insanlar üzerinde denenmiş değil. Ama bilim bu fikre giderek yaklaşıyor. Peki ya siz? Bir gün beyninizi başka bir bedene nakletme şansınız olsa bunu yapar mıydınız? Yoksa kendi bedeninizle sınırlı kalmayı mı tercih ederdiniz? Belki de en korkutucu soru şu. Beynimiz gerçekten biz miyiz? Yoksa sadece daha büyük bir bilinç okyanusunun küçük bir parçası mı?